Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft PvP kapışmaları oynuyorum 1 vs 1. Serverin IP'si de arkadaşlar açıklama kısmında var. Premiumsuz server arkadaşlar, girip oynayabilirsiniz. Hem de arkadaşlar bu texture pack yani çok nice, güzel bir texture pack. İndirme link, indirip yani ismini arkadaşlar açıklama kısmında vereceğim. Yani indirebilirsiniz. Bu arada arkadaşlar hem de beni desteklediğiniz için arkadaşlar çok size teşekkür ediyorum. Yani bu aralar ve cici bu aralar arkadaşlar beni çok yani destekliyorsunuz, like falan atıyorsunuz arkadaşlar. İzlenmeler yani abone falan göre iyi arkadaşlar. Herkese yani hepinize sağ ol diyorum. Ve daha iyi yerlere gelebileceğimizi umut ediyorum arkadaşlar. Oha. İyi vurdu adam. Ben de iyi yaktım ve arkadaşlar yani buna oyunu vermem inşallah yani. Çok yani malca öldüm. Şimdi yeni bir oyuna girelim. Arkadaşlar yani burada bir hack var arkadaşlar ama inşallah da o yani çıkmaz. Çıkarsa da yani kaybederim. What? Yaktı ya. Arkadaşlar bu tür çok yani güzel texture pack be. Arkadaşlar bunu da yani çok kolay bir şekilde kestim. Gördüğünüz gibi easy. Yani ama baya bir zorladı. Arkadan da arkadaşlar yani külek sesi falan gelirse yani Fedin çok sıcak olduğundan yani cam açtım. O yüzden yani affedin. Şimdi girecek inşallah. Ne girdim?
Çok ama güzel pek ya. Texture pack. Bu adamı yaktım. What? İşte burada nasıl yaptı bilmiyorum. Ve kestik arkadaşlar kolay bir şekilde. Arkadaşlar yani bir konu da yok yani bahsetsek. Neden konuşsam var. Yakamadım ya. Gel haydi. What? Öleceğim. Arkadaşlar yani bu video kesin bu videoda da bir konudan konuşayım yani. Boşuna oynamayalım. Bu konuda arkadaşlar videonun kasması hakkında olsun arkadaşlar. Bildiğiniz gibi yani şimdi benim oyunum hiç kasmıyor. Hiç kasmıyor derken yani bana çok iyi. İzlerken arkadaşlar video çekiyorum şimdi. Hiç kasmıyor. Ama videonu izlerken arkadaşlar çok kasıyor. Bunun sebebini ve çözümünü bilen arkadaşlar yazsınlar arkadaşlar. Ve dediğim gibi Burak Hacker var burada biri ve C'ler gördüğünüz gibi çok güzel hack kendisi. Yani göreceksiniz siz de. Chat'i yani gösterirsem arkadaşlar siz de görürsünüz. Herkes yani ona hack diyor. Yani ben de yani biliyorum ki bu hack. Ve lag oldu. Oha, öldü. Sesime de ne olmuş ya böyle. Geliyor. Hop. Yani kaçacağım. Çünkü yani Allah diye yapıldı var. Ve ben ciddi. Bir jitter klik. Oha ya. Kaç blok öteden vurdum bu araç. Ve arkadaşlar cici olacağım galiba. Neyse sağlık olsun. Yani hacker'a karşı yani ne yapabilirim? Arkadaşlar yani videonun kasması arkadaşlar bandicamla çekiyorum. Allah. Bandicam arkadaşlar nasıl kastırıyor. What? Buradan değil. Bu Bir dakika. Bu kesim arkadaşlar, neyse ben konudan bahsedeyim. Bu adamı keseceğim kolay. Allah. Uf, korktum ya. Ve Allah kesti beni. Arkadaşlar şimdi konudan da bahsedeyim. Bilmiyorum arkadaşlar, nedense kasıyor yani. Video izlerken kasıyor. Ya bunun da dediğim gibi çözümünü bilen varsa yazsın arkadaşlar. Güzel olur. Arkadaşlar yani başka bir programla çekecektim. Program sorsanız aç Action programı arkadaşlar. Öldüm yine de. Action programı arkadaşlar. Yani arkadaşlar neden ölürsen derseniz konuya konsantrasyon oluyorum. O yüzden ona konsantrasyon olamıyorum. Yani action'la çektim arkadaşlar. Ama olmadı arkadaşlar. O zaman da oyun azıcık da olsa kasıyordu yani. Ve arkadaşlar yani onu çekemedim ve öldüm yine. Çok iyi yaktım ama. Arkadaşlar dediğim gibi ne olursunuz sorunun iyi, çok iyi rekt attım. Arkadaşlar yılın rektini attım adama ve öldürdüm. Çok iyi oldu. Dediğim gibi sorunun yani bilenler de yazsın yani. Yani bilmeyenler de yani bir videosunu falan biliyorlarsa yani desinler yani. Bir o yana gidiyorum, bir bu yana gidiyorum ya. Arkadaşlar lag var ya. O iyi rekt attım. Ve öldürdüm. Arkadaşlar yani bu attığım videolar yani çoğunluğu yani depo videolardır arkadaşlar. Yani ben yani yüz yani yüzde bak ne yaptım lan? Benim yani bir dakika, benim attığım kanala attığım videoların %70'i arkadaşlar. Oha adamlar yoksa %70'i arkadaşlar ve chat sizi %70'i yani Bunu yazalım. Yani %70 arkadaşlar depo videodur. Çünkü arkadaş yani bilmiyorum, belki yarın video çekemezsin. Depo videonu atarım. Bu kim? Umut. Ondan arkadaşlar hem de yani bu da depo video yani. Bundan sonra yani girip bot nasıl öldüm ya? Lag yüzünden. Arkadaşlar yani bundan sonra da Skywars videosu çekeceğim. O da depo. Oha. Bir dakika. Block it bence daha iyi. Arkadaşlar yani kaçma. Oha. Belki de chat nasıl yapacağım? Allah'ım. Alamıyor. Vurdum adama ya. Okum da bitmiş. Allah. Arkadaşlar yakabilsem alırdım. Ama yakamadım. Bir dakika pingime de bakayım. Pingim de yani iyi yani normal. Denir yani. Arkadaşlar bir dakika bunu da keselim yani. Bence blok daha iyi ya. Oha. Oha ya, bunda hack var vallahi. Oha oha. Arkadaşlar bunda hack var idi yani. Besbelli yani oluyordu. Yani belli oluyordu arkadaşlar. Çok yani belli oluyordu. Şimdi buna bu kimdi arkadaşlar? Yusuf. Kendi kendine Allah'ım <laughs> yani Allah'ım öleceğim. Okum yani. Allah. Ne ya? Pingden dolayı alacak şimdi. Oha ya, oha oha ya. Bu nasıl bir şeydir ya? Arkadaşlar öleceğim. Allah'ım ya. Pingime sokayım ben ya. Pinge bak ya. Pinge bak. 200 arkadaşlar ya. Bu nasıl bir şeydir ya? Arkadaşlar yani şimdi düşündüm yani bu oyundan sonra arkadaşlar girip 3 oyunda arkadaşlar bu OHZ oynayacağım. Ne kaçıyor ya? Oha, bu hack galiba.
Hack nasıl okunuyor? Oha ya. Neyse bunu şimdi bir oyun daha oynayacağım arkadaşlar. Çünkü hack de arkadaşlar ya da lag da olabilir yani. Şimdi günahını almayın. Fab ayarı 100 yapar büyük bir. Nasıl dedi onu ya? Arkadaşlar. Oha ya. Bir dakika. Gördüğünüz gibi oradaki biri dedi ki 110 yaparsan büyük pro. Arkadaşlar nasıl dedi onu ya? Bak. Oha ya. Adam yandı. Arkadaşlar alabileceğim mi? Kaç. Kaç. Bir dakika. Bot adam uçuyor lan. Öldüm oha ya. Arkadaşlar şimdi bu UHC oynayacağım. Yani bir el. Arkadaşlar şimdi bunu da alacağım. Bundan başka da oha. Adam geliyor hop. Çok iyi yaktım. Ölecek bu. Ölecek bu. Bir dakika. Bir dakika. Hadi ben öleceğim. Ve öldü arkadaşlar. GG. Yani arkadaşlar oynayan da yani kusura bakmayın yani mallı. Yani Japple yemiyor da bana dalıyor. Şimdi bakıyorum arkadaşlar 14 dakika olmuş. Allah'ım yakam <laughs> Allah'ım ya. Bir dakika kaç kaç. Bir dakika. Burada da arkadaşlar yani ok adama ders oku tutturabilirseniz yani. Bir dakika. Allah'ım belanı versin. Ve yaktım. Bir dakika. Bir dakika. Arkadaşlar alacağım. Alacağım ben bunu ya. Yeme. Japple yeme. Japple yeme. Arkadaşlar Japple yedi ya. Sen Japple yersen gel ama. Gel.
Allah'ım ya. Ama ben bunu alacağım arkadaşlar. Size yani garanti diyorum. İşte bunu alacağım yani. Oha, iyi rekt. Rekt diyedi arkadaşlar. Bir dakika, adam nerede? Oh. Yandı. İşte geri çekilmeyeceğim. Dalacağım, dalacağım. Of. Ve kestim. G G G G G G. Arkadaşlar bu da son oyun gireceğim. Yani sonra da oyunu kapatacağım. Yani sonra da video bitireceğim. Yani bu da dediğim gibi depo video. Sonra girip Skywars'ta çekeceğim arkadaşlar. Ne oldu? Lan toprak at. Toprak neyim lan? Para. Kafamı yordu. Kışa adam yanmadı. What? Adama bir koydum. Allah. O o o o oha. Allah'ın cezası ya. Adam geliyor. Oha ya. Allah bin bir türlü belanı versin senin. Oha ya. Adamın çok az var. Alacağım. Kaçmaya. Ne olursun kaçma. Kaçarsa arkadaşlar yani ve kasıp yapılırsa oyun biter diyecektim. Belki şey kaybedebilirim. <laughs> Allah belanı versin. Oha ya. Oha. Bir dakika. Bir dakika. Adam uçuyor bildiğin, kasıyor ya. Ha? Oha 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 dur. What? Lavım yok mu lan benim? Allah'ım ya.
Lavımın olmaması çok kötü oldu ve diyor. Bana GG mi atacak arkadaşlar? Yandı mı de? What? Oha ya. Oha, kestim lan. Arkadaşlar hiç var ya düşünmemiştim keseceğimi ama kestim. Yani çok yani güzel oldu. Bu videonun bu kadar. Hoşça kalın. İyi günler.